Ticaret meslek.
Evet, ticaret meslek. Evet arkadaşlar, tebrik ediyoruz. Kutluyoruz gençlerimizi. Ticaret Meslek Lisemizi şöyle bir tut bakayım, şöyle bir yakışıklı kaptanım. Sen terlemişsin. Yeterince. Evet. Futsal turnuvasında birinci olmuşlar. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Evet. Evet. Arkadaşlar. Evet. Gençler tebrik ediyorum sizi. Evet. Gençler tebrik ediyorum sizi. Evet, tebrik ediyorum. Evet.
Ramiz.
Hayırlı olsun.
Acaba bu madalya ver çık abicim.
Tebrik ederim.
Abi sen diğer tarafta verir misin madalyayı?
Teşekkür ederim. Evet. Biz oynamadan şampiyon olduk. Evet. Oynamadan şampiyon. İlk madalyamızı aldık.
Evet.
Çok çalıştık. Bir uzun maratonun sonucunda mutlu sona ulaştık. Başta antrenörüme, yöneticilerime çok teşekkür ederim. Kupayı getir buraya koy. Şampiyonuz burada. Karıştırmayın. Evet.